Nasıl bir belediye ile, yani süren tabii devraldık demeyelim de arkası gelen hizmetleriyle devam edecek olan yaşayan bir belediye. Aldığımızda belli bitirilen işler vardı. Bunların yapılan işlerin var olanı şöyle sayabilirim. Salı Pazarı, Kadın Yaşam Merkezi, Tay Park, Hipodromun alanı ve Kilit Parke çalışmaları. Bunları topladığımız zaman oldukça güzel bir yekün tutuyor. Ama ödemeleri bize kalmış. Yani bu yılda dahil ödediğimde ben %5 civarı Mahmut Başkan döneminde ödenmiş. Benim dönemde %55 ödenmiş olacak. Yani 11 katı. Tabi bunlar yapılırken borçlanılmış. Borçlanma İller Bankası'na başta, sonra SGK, vergi falan, yani diğer yapılandırılmış borçlar. Tabi o zaman kesintiler, bir önceki dönemi söz ediyorum, %16 küsür. Şimdi ise ortalamayı söylersem %30'un üzerinde. Dolayısıyla iki katına yakın bir kesinti var. Öde öde adeta bitmiyor. Ama bununla birlikte bizim yaşanan pandemi rahatsızlığı ülkemizi rahatsız etti.
Evet.
Herkes kendince bir şeyler ya, ben iki kere pandemiye yakalandım. Belki direkten döndük, belki de hala belli rahatsızlıkları yaşıyoruz. Birçok sevdiğimizi de kaybettik. Ama o dönemde de bizim iş yerlerimiz kapandı. Yani gelir getiren, çok kar eden değil. Ama çalışanın ekmeğini kurtaran yerlerdi yani. Kafeteryalarımız ve yine Ahrandı restoranımız.
Restoran.
Şimdi hiç kimseyi çıkarmadık bu şeyde.
Evet.
Yaklaşık 120'nin üzerinde arkadaşımız çalışıyordu. Bunların maliyetleri hepsi bize döndü. Bunun maliyeti bugünün itibariyle söylediğimizde yaklaşık 75 milyon lira civarında. 75 milyon civarında. Bir de benden önce devlet Ödemiş Belediyesi'ne yardımcı olmuş. 133 işçiyi ödemişti. Kardeşimizi İşkur üzerinden çalıştırmış. Ama onu bir tek kişi bize vermemiş.
Bir tek kişi benim dönemde çalışmadı.
Bu 4 yıllık süre, 4 yıllık süreçte İşkur'dan hiç olmadı.
Hayır, bittikten sonra o süresi hangi süre?
Hı hı.
Biri Haziran'da, biri de Ekim'de dolan süreçler vardı.
Hı hı.
Biz sonrasında 150 kişi istedim. Yani Ödemiş'in 150 işe ihtiyacı olan, genci, işsiz olarak yaşayanı, mesleki olarak daha çok bunlar park, bahçe, temizlik hizmetlerinde, fen işlerinde çalışırdı.
Hı hı.
Bir tek kişi alamadık. Aynı şekilde verilen bende devam etseydi, aynı oranda, aynı 133 kişiye 150'ye geçtik. Yaklaşık 81 milyon lira gibi o tutuyor. Toplayın ikisini 154 trilyonluk bir bu anlamda benim dönemimde yani 2019-2024 arasındaki dönemde daha hala devam ediyor bu. Ama ben ihtiyacımız olan insanımızı, gencimizi ihtiyaç nerede varsa aldığımda artık onun maaşını ben ödüyorum, vergisini, sigortasını ben ödüyorum ve ödeyemiyorum. Ödeyemediğimde borç olarak görünüyor.
Hı hı.
Şimdi 133 işçi dedik. Yani onun hesap etsek zaten onu düşsem benim neredeyse borcum kalmıyor. Hatta ödediğim borçlar var. Yani bir önceki dönemde yapılan hizmetlerin ben borcunu ödüyorum. İller Bankası'na. Hiç zaten ödemem deme şansım yok.
Hı hı.
Zaten gelirken İller Bankası payından otomatik kesiliyor. Bir kuruşu bile aksatılmıyor. Ama buradaki herkesin bilmesi gereken nokta şu. Bir önceki dönemde %16'larda kesilen alacak payı, vergi veya sigorta ve borçlanma, şimdi ortalamayı söylersek %30 ama kesinti olarak söylediğimizde %38,5. Ve yine 12 Mayıs günü çıkan, meclisten çıkan, daha sonra Cumhurbaşkanı'ndan çıkan, pazartesi günü de 15 Mayıs günü resmi gazetede yayınlanan bir yazı var. Kesintilerin %50'ye çıkması. Şimdi biz diyoruz ki yerel yönetimler olarak daha çok, daha iyi hizmet verebilme adına daha çok gelire ihtiyacımız var. Yani akaryakıt %200 küsur artmış. Rakamlar hepsi burada, elimizde var. Ne bileyim akaryakıtı artmış. Gider olarak şöyle baktığımızda akaryakıtta %187 oranında artmış. Elektrikte de ortalama olarak baktığımızda %204 artmış. Sizin evinizde de benim evde de tarladaki, sanayideki çalışan insanımızın da. Ama benim gelirim ne artmış? %69, 70 bile değil. Bakın iki kalem saydım. Bunun dışında asfaltta 4 kat artmış. Kilit parke taşta 5 kat artmış.
Benim gelirimse artmamış. Elektriği yani parkta bahçede kesme şansımız var mı? Daha karanlıkta kalalım kardeşim ne olursa olsun deme var mı? Tam aksine daha çok kenti aydınlatmak, sokakları gecesi aydınlatıyor ama bunun vergilerini de ne bileyim ödemesini de biz yapıyoruz. Bunun için daha çok devletten, tüm yerel yönetimler olarak söylüyorum. Yalnız Ödemiş'i konuşmuyoruz burada. Kiraz için de konuşuyoruz. Beydağ için de, Bayındır, Tire için de, İzmir için de. Ülkenin her tarafında olan 1300'e yakın belediye için konuşuyoruz. Ki bunlar artmadıktan sonra yapılan iş kendi kendimize zarar veriyoruz. Yani bana yapılmıyor yardım. Ödemiş'e. Tire'deki belediyesi Tire halkı için, Kiraz halkı için yapılacak. Gecikmeden kaynaklı olarak her ne varsa bu kez maliyet yükseliyor. Yani ben 18-20 liraya metresini döşediğim kilit parke taşı, şimdi işçiliği, malzemesi, taşı, kumu dediğiniz zaman 180-200 liraya geliyor. Yani 180-200 niye? Yani dağda mahallemizde var, ovada da var veya şehrin içi var. Şehrin içinde biraz da maliyet düşer ama yüksek yerlerde olan uzak köylerimizde bu maliyet, işçilik artar. Zaman da az kullanırsınız. Biz kendimiz mesela 10 saat diyelim ki yekünün mesai izinleri de dahil 6 saat çalışsın. Niye? Bir de yol var. Gidiş geliş. 1 saat, 1,5 saat. Yani oradaki kayıplarımız var. Bunlar topladığı zaman maliyete etki eden şeyler. Bu aynı zamanda büyük şehir için de yapılacak, Ödemiş'e yapacağı yatırımlar için de onlar için de artıyor. Yani gelirimiz azalıyor, giderimiz çoğalıyor. Bu kez ben 5 park yapacaksam, en son 4 park için ihaleye çıktım. Ödemiş'in değişik mahallelerinde zorunlu yapmamız gereken, çünkü konutlar oluşmuş, arada yeşil alan park terk edilmiş, yapmamız gerekiyor. Giren müteahhit yok. Neden?
Maliyetlerimiz.
Çünkü öngöremiyor. Gelecekteki maliyetini öngöremiyor. Şu an şu fiyatı verirsem, şu malzemeler artarsa ben zarar ederim ve işin içinden çıkamam diyor. Bu da ülkenin ekonomisiyle ilgili işte. Burada ekonomi giriyor devreye. Ekonomiyi de biz yönetmiyoruz. Bizim belirlediğimiz her şeyde devletin resmi rakamları geçerli. Yani kira artışı yapacaksın. Tefe tüfenin ortalaması. Şimdi bunu belirlerken devletin rakamını Mehmet Eriş keyfi belirleyemez. Yani emlak müdürlüğümüz bunu kendisi belirleyemez. Yani giderimiz katlanmış, gelirimiz ise o geliri katlayacak duruma gelmemiş. Bunun yanında ne yapmışız? Kardeşim giderler artmış. Elektrikte, işte asfaltta, kilit parkede, akaryakıtta. Yani kamyonu durduralım mı? Kepçeyi durduralım mı?
Greyder, dozer çalışmasın mı? Hayır. Tam aksine şu an yetişemiyoruz bile. Niçin? Çünkü aşırı yağan yağmurlarla 2 gün önce yaptığınız yer bir yağmur daha yaptığında o zararı büyütüyor. Bir de malzeme yani gevşemiş oluyor siz greyderle, kepçeyle çalıştığınızda. Yaptığınız yerler bile bozuldu. Yani belli mahallelerimizde yaşanan aşırı yağışlarla bu kez döşediğiniz taşlar gitti, sokaklar gitti. Yol taşların altları göçmüş, işte dolgu. Yani var olan, ihtiyaç olan işleri yapmaktansa önce diyorsunuz kırılan, dökülen yerleri bir toparlayayım. Bu Bozdağ'dan tutun Çayır'a kadar devam eder.